Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi bir çember sorumuz var yine elimizde sizden gelenlerden. Şöyle baktığımızda bize oradaki parçanın alanını soruyor. Şöyle bakınca direkt çok kolay görünüyor gözümüze. Çekeriz işte 90 olur falan tam derken bir bakıyoruz ki şu parça ve şuradaki parça bizi rahatsız eden cinsten. Yani tam ucucuna gelmediği için emin olamayız. Ha 90 olacak ama onu ispat etmemiz lazım öncesinde. Şöyle bakıyoruz. Yarıçapımızın 4 birim olduğunu buradan anladık. Peki aynı yarıçapı şu şekilde çektiğimizde burada 4 birim ve şöyle bir diklik indirdiğimizde bir dik üçgen oluşturduk. Aynısını buradan yapalım. Şöyle çektik. Şuradan bir dik indirdim ve şu şekilde. Şimdi burası 2 birim. Bunun da yukarıdan aşağı 2 birim. Hipotenüsleri yarıçap, hipotenüsleri yarıçap. Haliyle bu iki üçgen eş üçgen çıktı. O yüzden eş üçgense bu açı bu açıya eşit, bu açı da bu açıya eşit deriz. Ve bu iki açının toplamı bize 90 derece yapıyorsa demek ki şurada da 90 derece yapacak ve buraya geriye 90 derece kalacak. Bundan sonrası kolay mı bizim için? Evet. Dairenin alanı formülünden gideceğiz. Tüm daire olsaydı ne diyecektik? Şöyle pi çarpı r kare olacaktı. Ama 90 derece olduğu için 90 bölü 360'tan alanımız bu şekilde gelecek. Yerlerine yerleştirelim. <clears throat> Pi'miz ve R'miz de şuradan 4 birim olduğu için 4'ün karesi çarpı 90 bölü 360, bunu da 90 ile sadeleştirdiğimizde 1 bölü 4 ve buradan şu daire dilimimiz, şöyle göstereyim. Şu daire dilimi 4'te 1'lik daire dilimimizin alanı 4 ile sadeleşir ve geriye 4pi kalacak. Gel gelelim taralı alana. Burada <clears throat> buranın tamamı, yani daire diliminin alanı 4pi olduğu için şuradaki dik üçgenin alanını çıkarırsak bunu buluruz. Peki buradaki dik üçgenin alanı ne? Bir kenarı zaten yarıçap olduğu için 4 birim burada, 4 birim burada, 4 kere 4, 4 çarpı 4 çarpı 1 bölü 2'den buradaki alanı da 8 buluruz. O zaman 4pi'den 8'i çıkardığımızda bize alanı verir diyoruz. Cevabımız Bursa olacak arkadaşlar.